Hepinize merhaba arkadaşlar. Arda Salman H D kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber One Man Squad çekeceğim arkadaşlar. Kardeşim kusura bakma.
U M P.
Bu M P güzel, hoş.
Hiç kardeşim yanımda falan da demedi ha.
Evet kardeşim de yanında arkadaşlar. Ya oyna da aldım oyna. Buraya bir kişi mi geldi ya?
Aşağı düşeni gördüm ben.
Gördün mü?
Hı, aşağı düşeni vardı.
Okey.
O da büyük bir ihtimal okulun içine girmiştir.
Girme, girmemiş de olabilir. Bunlar biraz manyak. Kardeşim.
Ben de girmezdim. Sizin ben adamı tutayım.
Ses var. Bana mı öyle geldi? Bilmiyorum.
Sen diyeceksin ki şimdi gene Minisa diyeceksin ama sürünme sesine benzeyen bir ses var.
Tövbe estağfurullah, yeter ya.
Ben niye o sürünme sesine o kadar taktım ya?
Bıktık. Bıktık ya.
O zaten alma, onu da yeter. Beş tane enerji içeceğim var, bir de al istersen yani.
Bir yanım aldı ama neyse.
Uzuya geçsene.
Ne Uzi'si ya tabi. Uzi'yi nasıl diyeyim? İlk başlamada çok iyi.
Aha.
Hemen başla başlamaz Uzi verirse çok güzel olur.
Rozi.
Şansımız var demektir.
Ne o? Ozi.
Ses var bak, ben dedim. Bir dakika, bir dakika.
Elim şey oldu ha senin.
Biraz oluyor aynen o. Ama kaskı yok mu? Oo, şarj şey mi? Free kancı.
Onun için bu kadar. Mesela onun için bu kadar şey yaptı. Arkadan o da sıkıdan sıkan var.
E, Toki, Toki var.
Taktım.
Şöyle bir aşatacağım.
Bence rastlama.
Yok işte tam olarak nerede olduğunu hiç bilgim yok. Bu arada sıkıyordu derken gördüm. Okey. Aldım aklını.
Hadi o.
Kusura bakma kardeşim. Ee, Toki şey değil mi?
Kalıba.
Araba mı? Var mı adam?
Nerede?
Ben yok diyebiliyorum ya. Ses, ses verirler Toki manyak. Ee, onun için ne yapacağım biliyor musun? Pochinki'ye gideceğim. E, free kancı atacağım. Belki toplanırlar. Ne dersin? Mantıklı değil mi?
Mantıklı.
Şu an bu leş altmış bir kişi kalmış. Bayağı kötüyüz. Önümüze kimse gelmiyor anasını satayım.
Evet arkadaşlar. Ee, ses yok ama ben yine de free kancı. Bir dakika. Sakin ol botçuk. Bot neredesin? Tam bot.
Bence bu eve geçelim. Çatısı olan bir eve geç. Hadi abi çatılı bir eve geç.
Bence.
Sıkıntı yok. Araba sesi mi?
Evet. Yok uçak uçak.
Okey. Evet. Uçak da şeyi bıraktı.
Güzelmiş abi, şeyini kaybettik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Bulunur ya.
Çok güzel düşmüş bu arada.
Tabii ben attım ha.
Nereye düşmüş abi? Attığın yer orta, senin şapşenin düştüğü yer çok. A V M ver.
Of Groza.
Oy.
Groza'yı nasıl kullandığımı az çok insanım bilir.
Groza ile birinciliğimiz var arkadaşlar. Groza sağ olsun. Bence flash bombası atabiliriz.
Öyle yapacaktım tam da. Heh, gelen yok işte. Hiç sevmediğim şey. Ondan önce bir nereye gideyim? Haritaya doğru gideyim.
Bu ne şans arkadaşlar. Atladığımız için ben ben söylüyorum.
O ses var.
Orası bence çünkü arabam değişik bir araba. Aha orada.
Gördüm. Yine boss seyir yeter ha.
Yok yok.
Lan oğlum böyle. Lan oğlum spreye bak. Okey.
Altı kilo oldu. Ama bunlar birbirlerine sıkıyorlar da.
Ya bottu bottu.
Ama birine sıkıyordu.
Botlarla mı oynayacağız ya? Lütfen gerçek adam şöyle dört kişi. Nasıl güzel olmaz mı?
Aha ayak sesi.
Aynen lan.
Aha sen oynamayacağım ki.
Evde olduğunu düşünüyorum. Okey.
Bye bye. Elveda.
Kardeşim kusura bakma. Tamam güzel. Şu an lootum temiz. Sence?
Bence biz keskin olsa daha makbul geçer.
Orası öyle de. Neyse şuradan bir alan, alan yapma.
Efendim botlar belki vardır.
Problem yok. Yok ya.
Niye yapmıyorsun?
Loot, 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 loot. Yeter loot manyağıyız.
O elli sekiz mermeri Groza, Groza mermisi tutmayın yani.
Aa bu evde var. Bu evde var.
Ne var?
Yedi altmış. <laughs>
Bizi takip etti bildiğiniz. İki misle.
En az mı?
En az iki, en fazla yok en az bir.
Geldim. Durdular.
Lazer çıkar ya.
Geldim arkadaşı orada.
<laughs>
Şu arkadaşı bir
Oha.
Işınlandım anasını satayım kardeşim. Işınlandım ben de. Bir dakika. Bir kişisi daha var. Kardeş bu. Tamam. Çok iyi.
Arabanın tekini de aldık.
Tertemiz. Başka var mı?
Of, hızlı direkt bittiler.
Tamam, okey. Evet arkadaşlar, arabayla binip biraz daha bakacağım adam.
Abi lootlarına baksana bir dakika. Çünkü yedi altmış iki hiç kalmadı.
Aynen.
Hadi az belli etme.
Neyse bir dakika. Sakin olacağız.
Ama ben ekonomi de bakmıyorlar.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Derken tamam.
Akıp bir yapmıyor.
Köprüde pusan varmış galiba arkadaşlar. Bir dakika, ne yapacağım biliyor musun?
Nasıl bakalım ya? Oy oy oy.
Yalnız arkadan arkadan. Arkadan deniyorum.
Abi arabayı sen patlat bence.
Gördüm arkadaşı. Okey, problem yok.
Arabaya sıktım mermiyi.
Hiçbir sıkıntı yok. Şu an iyiyiz. Şöyle yapacağım.
Sağlık sağlık sağlık. Sağlık en değerlisi.
Şöyle yapsam evet tamam, görüş açıları yok. Ee, köprüde de şeyiz.
Şey basana abi, ağrı kesici.
İyiyiz. Freni bir daha basacağım. O adamın orada yılan, yılan yaptığını gördüm. Problem yok, sıkıntı yok.
Ay köprüden sıkıyorlar. Ay çıldıracağım.
Her yerimiz sıkıntıdayım şu an. Bir dakika, havuzda adam var diye gördüm. Neyse havuzdakiyle ilgileniriz.
Havuzdaki zaten çıkıp seni alınca aç.
Bir dakika, oradaki sıkıntı yaratır bize. Hı, ne yapacağım biliyor musun Nisa? Ee, nasıl yapsam ki? Bu arkadaşı nasıl şey yapabiliriz?
Olabilir. Başlatarak.
Başlatarak güzel soru da. Bir dakika.
Ama adam mı?
Bir şey yapmayı düşünüyorum. Dakika.
Ama kaç kişi olduklarını bilmiyoruz. İşte bak özelliğin faydaları arkadaşlar.
Aynen ya, özellik olsaydı. Şu an işlerdi.
Kaç kişiler, neredeler, ne yapıyorlar.
Ya ben ne yapıyordum? Özellik atarak başlıyordum mesela. Yani neyse, sıkıntı yok. O şu an ben orada biliyor. Ben benzinliğe gideceğim. Gördüm arkadaşı.
Nerede?
Görmedim mi? Nasıl görmezsin ya?
Hala görmedim.
Bak ben gördüm de. Ne yapacağım biliyor musun Nisa?
iki x daha Groza kullanılan bir abim var arkadaşlar.
O arkadaş orada yılandı, gördüm. Yani benzinliğe de geçmek istemedim. Bir dakika.
Rush mı?
Ne yapayım?
Run. Aha.
Problem yok. Tertemiz. Yılan olsam da yani işlemez bize kardeşim.
Yat yere yat yere. altı x arkadaşa bak, A K M ve
Yok, sıkıntı yok. İhtiyacıma yarayacak bir şey yok. Bir dakika ben bir...
Onlar sıkıntılı yaratacaklar.
Aynen.
Ama onların sıkıntısı bana işlemeyecek. Ben sana işleyecek.
Derken bak.
Arkadan arkadan gene.
Yok.
Yok bu öndeymiş.
Yok.
Bana ses arkadaymış gibi geldi. Kusura bakmayın.
Ben köprüden geçemem.
Köprüden geçersen ölürsün.
Geçilmezler. Yok, geçilmezler de. Bir dakika şöyle bir bakmak istiyorum. Hiçbir görüş açım yok.
<laughs> Ne yok.
Ben geçerim yani size.
Ama çok hızlı geçmen lazım. Turboya da basman lazım. Başlayacak mısın herhalde? Bize sıkmıyorlarmış abi.
Sıkarlar sıkarlar. Üste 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 pusuyorlar. Pusuyorlar. Onu biliyorum.
Köprüyü geçelim.
Sıkıntı yok ya. Bunlar köprü tutuyorsa.
Ben de benzinlik tutarım abi.
Ben de aynen sen dediğin gibi yapacağım. Ama gördüm yani. Şöyle. Derken bir dakika.
Oha, burada da adam varmış.
Derken bir nefes aldırın kardeşim. <laughs> Evet arkadaşlar, on beş bin iki yüz iki hasar. Ee, nasıl diyeyim arkadaşlar? Bunu atacağım ya. Atarım değil mi?
Atalım atalım.
Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.